Sen onun ismini veriyoruz zaten Da Poet diye orada. Ha falan. Selamlar arkadaşlar. Biraz daha bence toplanın çünkü yanımda çok güzel bir adam var. Şu an kalktı. Aldı. Yaşar hazırlanıyor. Tamam. Bir şey yok. Şimdi evet, hep birlikte buradaysak yanımdaki bu güzel ismi size açıklayacağım. Hafiften geliyor. Şöyle bir gömleğini görün. Gördünüz. Yok, Oğuzhan Uğur değil o. Güzel. <laughs> Evet, yanımda Da Poet.
Selam, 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 selam.
Selam, selam dünyalı. Efsane bir adam. Ve efsane gömleğiyle, efsane şapkasıyla burada. Şimdi sorularınız varsa hemen buradan okuyabiliriz. Sen de okuyabilirsin.
Tamam.
Tamam, soru şeklinde gitmiyor. Daha çok böyle biraz hani böyle hadi falan.
Ve şeyleri falan okuyayım.
Aynen. Hepsini gir abi.
Falan gibi gidiyor. <laughs>
Yine birini alayım. Bakalım kim çıkacak karşımıza? Var mı? En son ne zaman grafiti yapmış Ozan diye bir güzel bir soru geldi Mr. Oraya.
Yaklaşık geçen sene Mayıs ayında yaptım. Geçen sene Mayıs. Instagram profilimde var, bakabilirsin.
Evet, gel sen yüzünü göstermek istemeyen arkadaş.
Selam.
Alçıpan.
Selamlar, selamünaleyküm abi.
Alçıpan mı? Ya Alçıpan, aynen. Aleykümselam.
Ya nasılsınız abi?
Sağ ol, sen nasılsın? Efsane saçlar.
İyiyiz abi, sağ olasın, eyvallah.
Tamam, yanımdaki adamı tanıyor.
Tanımıyor.
Aynen, tanımıyor ki böyle şey. Bu hafta çıkacak mı bu bölüm? Şimdi gitmek istediğin ama gidemediğin ülke.
Portekiz ve Vietnam.
Gömleği de bana yollasın.
Yani bir uygun ücret karşılığı neden olmasın?
<laughs> Harbiden mi?
<laughs>
Bir dakika, sen söyledin mi ilk grafitini?
Ya ilk değil, son dedim.
Son mu? Özür dilerim.
Ha?
Ben de ilki söyledim.
Geçen sene Mayıs ayında yaptım. Tam bir sene oldu. Son, hatta Instagram profilimde var. Yani orada bir önünde fotoğraf çektirmiştim.
Harbiden mi? Vay, bakmadım.
Evet var. Ha.
Bakayım ona. Evet.
Yaptıkça atıyorum zaten.
Abi hoş buldum. Hayatta
Dostum hoş geldin.
Şansıma çok rezil bir halde buldum ya.
Neredesin ki? Tuvalette sıçıyor musun? Ne oldu?
<laughs> Evdeyim, odadayım da saça bak abi ya.
Saçlara bak abi.
Abi evinde niye çıkış yazıyor senin? Sen nerede yaşıyorsun?
Abi buradan yatağa çıkıyoruz da o yüzden.
Uçak hangarında falan mı yaşıyorsun? Ha?
Buradan abi direkt yatağa çıkışı var.
Çok iyi ya. Aynen de o saçlarla öyle yaşıyorsun. Ne o saçlarla?
Yok normalde böyle değil abi ya.
Ha.
Ha. Size kabardı diyor herhalde. <laughs>
Tamam. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Buradan Da Poet abimi, Hece abimi öpüyorum abi sizlere. Bir de abi Acun abiye bir şeyim var benim.
Buradan tamam söyleyelim onu.
O Ses Rap'e başvuru yaptım, almadınız abi beni ya.
Oralara girme. Çünkü saçların çok etkili değildi bize. Yani daha da bir şekilde görseydik belki etkili olabilirdi. Kendine iyi bak.
Çok teşekkür ederim abi.
Ras Urbano. Evet.
İyi günler, görüşürüz.
Bunlar tabii şey yapıyoruz biz şu anda. Bayağı canlı yayında bir risk alıp, değil mi?
Bayağı.
Bu canlı yayınlar nasıl sence abi?
Bayağı.
Sen de yaptın biraz.
Ya ben çok yaptım bir yerden sonra böyle yo mesela
Hiç sıçtığım bir şey oldu mu? Benim birkaç tane oldu abi ya. Ya söylemeyeyim işte ben bir tanesini de.
Abi beni atacağım, ben gideyim mi?
<laughs> Ha sen çıksan oğlum ne iş? Hala burada adam.
Görüşürüz abi.
Tamam sen. Abi çarpı koymamışlar ki, sadece şurada var. Ona basarsak biz gideriz.
ya yok benim aslında bayağı böyle büyük bir sıçış zaten yani buraya <laughs> giriş zaten büyük bir sıçış yani.
<laughs> Harbiden.
Hani ne olacağı belli değil vesaire ama çok kafaya takmaman lazım böyle yani demek istediğin deyip kaçacaksın.
Aynen. Aynen.
Da Poet'te yaşlanmış. En çok duyduğum şey yaşlanmış. Evet yaşlandım.
Yaşlanmayan bir Da Poet istiyoruz.
Aynen.
Bu nedir ya harbiden? Ay, en son 2007'de dinlemiştik. Yaşlanmıyordu o zaman.
Aynen.
Hiç sevmedim seni gibi bir şarkı daha gelir mi?
Gelebilir. Neden gelmesin?
Ne güzel şarkıydı o da be.
Sağ ol.
Çok severim gerçekten o şarkı.
Ama yani işte her şey döneminde güzel. Hiç sevmedim seni gibi gelmez ama belki daha farklısı, daha güzeli gelir yani.
Yani o şarkıyı açıp hala söylenir yani. Şimdi abi Covid test pozitif çıktı. Abi Kayra ile fit var mı?
Var, hep var, hep olur.
Da Poet'i tanımayan da ne bileyim. Çukur Müzik ne zaman gelecek? Yeni albüm var mı diyor.
Yeni albüm var.
Yeni albüm ne zaman?
Çok kısa, çok kısa bir sürede.
Çok kısa. Aynen. Belki de çıkmıştır. Da Poet Patron feat gelir mi?
<laughs> Gelmez.
Eskisi gibi. Net.
Yani <laughs>
Hı. En yakın feat.
ya çok fazla, yeni albümde çok fazla feat var. O yüzden takip edin, görün.
Hı hı. Evet. Süper. Yeşilpınar Gettosu.
Aa, evet, yani yaklaşık
Aynen.
17 sene falan. Evet doğru ama artık Yeşilpınar'da oturmuyorum. Ama yine de çok saygılar, sevgiler oraya.
Eyvallah. Şu hayatta da en sevdiğin şey.
Sushi yemek ama o kadar wasabi olmadan.
<laughs> Süper.
<laughs>
Eyvallah. Da Poet bizlerle birlikteydi. Sizin hiç böyle bir sorunuz olmadı. Hala abi Joker gelir mi? Allame ne zaman soruları mevcut burada akıyor. <laughs> Abi Çavani. Çavani. Yok onda yok.
Ne abi Çavani?
Çavani nasılsın demek.
Ha.
Aynen.
İyiyim abi sağ ol.
Aynen.
<laughs> Ha başı.
Suarez diye baktım ona. Başı başı ya. Karaçalı fit gelir mi?
Gelir gelir.
Da Poet'in en sevdiği rapçi.
Sean Price.
Tamam. Sean Price. Vay. Vay vay vay. Çok selamlar demiş Maestro. Yola devam 2 gelir mi?
Gelir.
Cezaeviyle parçanızı o gelir mi? Bu gider mi? Kuvvet
O gelir mi?
neden katılmadın?
Bu gelir mi?
Vay falan. Süper. Söylemek istediğin bir şey varsa
Sizleri seviyorum. Takipte kalın. Çok yakında yeni albüm var. Bir sürü her şey. Merak ettiğiniz her şey onun içinde zaten.
süper.
Görüşürüz.
Eyvallah. Görüşürüz. Abi çok teşekkür ederim katıldığın için harbiden.
Ben teşekkür ederim.
Vallahi. Çok sağ ol ya. Geldiğin için.
Sağ ol bro. Valla ben teşekkür ederim.
Eyvallah. Çok güzel bir adam. Harbiden.
Bir yanlışımız oldu.
Mükemmel.